Yapay zeka cevaplıyor. Kürtler tarihini bilmezse ne yaşar?
Tarihini bilmeyen bir millet kimliğini, köklerini ve toplumsal bağlarını tam olarak kavrayamaz. Bu durumun birçok tehlikeli sonucu vardır. Tarih, bir milletin kim olduğunu, nereden geldiğini ve hangi süreçlerden geçtiğini anlatır. Tarihini bilmeyen milletler kimliklerini netleştirmekte zorlanır ve aidiyet duygularını kaybederler. Gelenekler, dil, sanat ve kültürel değerler tarih bilinciyle korunur. Geçmişini bilmeyen milletler bu zenginlikleri zamanla kaybeder ve kültürel asimilasyona daha açık hale gelirler. Tarih, geçmişteki başarıları ve hataları gözler önüne serer. Geçmişten ders çıkaramayan milletler benzer hataları tekrarlayabilir. Tarih, bir milletin varlığını, kimliğini ve geleceğe dair umutlarını yaşatan en güçlü temeldir. Kürtler, tarihin en eski halklarından biri olarak Mezopotamya'nın derinliklerinden günümüze kadar uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Ancak bu geçmiş yüzyıldır sistematik olarak inkar edilmiş, çarpıtılmış ve yok sayılmaya çalışılmıştır. Tarihini bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur. Bir millet tarihini bilmediğinde başkalarının yazdığı hikayeye boyun eğer. Kürt gençleri tarihlerini öğrenmezse Kürt kimliğini yok sayan sahte anlatılar zamanla zihinlere yerleşir. Bugün Kürtler yoktu, Kürtçe bir dil değildir ya da Kürtler başka halkların uzantısıdır gibi iddialar sosyal medyada bilinçli bir propaganda aracına dönüşmüştür. Bu yalanlara karşı sessiz kalmak kimliğimizin silinmesine zemin hazırlamak demektir. Tarih boyunca birçok halk kimliğini kaybettiği için asimile olmuş ve tarihin tozlu sayfalarında silinip gitmiştir. Bugün Kürtler de aynı tehlikeyle karşı karşıya. Kürtçe konuşmayan, Kürt tarihi hakkında hiçbir şey bilmeyen bir nesil yetişirse bu milletin geleceği karanlığa sürüklenecektir. Asimilasyon sadece dilin değil, aynı zamanda kültürün, hafızanın ve ruhun kaybolması demektir. Tarihi kaynaklarla gerçeği öğrenin. Resmi tarih kitapları çoğu zaman siyasi propagandalarla yazılmıştır. Kürt tarihi hakkında uluslararası kaynaklara, akademik çalışmalara ve tarafsız araştırmalara ulaşın. Gerçeği bilmek bu manipülasyonları etkisiz hale getirir. Kürtçe, Kürt tarihinin ve kültürünün taşıyıcısıdır. Dil kaybolursa hafıza da kaybolur. Gençler Kürtçe konuşmalı, okumalı ve yazmalıdır. Aksi takdirde gelecek nesiller dedelerinin anlattığı dengbej hikayelerini bile anlayamayacak. Sosyal medyada Kürt tarihi hakkında birçok yanıltıcı bilgi dolaşıyor. Doğru kaynaklara dayalı içerikler paylaşarak bu yalanların karşısında durun. Unutmayın, sustuğunuz her an bu yanlış bilgiler daha da güçlenir. Tarihine sahip çıkmayan milletler birbirlerinden uzaklaşır. Kürt halkı ortak tarihi ve kültürel mirası etrafında birleşmelidir. Parçalanmışlık tarih boyunca Kürtleri zayıflatan en büyük etken olmuştur. Eğer bugün tarihinizi öğrenmek için adım atmazsanız yarın bir kimlik krizinin ortasında kalabilirsiniz. Kürtler binlerce yıldır varlığını korudu ama bu bilinçsiz bir gelecek nesille sona erebilir. Gerçekleri öğrenmek, anlatmak ve savunmak sadece bir tercih değil, artık bir zorunluluktur. Unutma, Kürtçe senin ana dilindir. Konuşmazsan kaybolur. Tarihin senin kimliğindir. Öğrenmezsen başkaları sahiplenir. Kültürün senin mirasındır. Korumazsan yok olur. Bugün harekete geç. Kürt tarihini oku, araştır, öğren ve anlat. Çünkü bu topraklarda var olduğumuzu haykırmak için önce kendimiz tarihimizi bilmek zorundayız. Tarihinize sahip çıkın, yoksa başkaları onu sizden çalar.
Benim özellikle Kürt gençlerine, Kürt çocuklarına özel ricamdır. Onlara özel ricamdır. Tarihini bilmeyen, geçmişini bilmeyen geleceğini asla göremez, geleceğini asla özgür kılamaz.